Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PLAYDAAY Emre Kırcan. Bugün sizlerle birlikte Faeria isimli bir oyunu oynayacağız. Bakalım neymiş, ne anlatıyormuş bize bu oyun. Faeria bilmem ne günlükleri. Gagana günlükleri. Wow. Contact şeyi yapıyor. Yüklemesi yapıyor. Upload yapıyoruz şu an. Ya o upload diyorum şey. İndirme yapıyoruz. Evet, sizinle birlikte ilk defa açtım oyunu her zamanki gibi. Test edeceğiz. Nasıl bir oyunmuş öğreneceğiz. Her zamanki gibi hiçbir fikrim yok oyunla ilgili. Tatlı bir görselle başladı. Bu tarz görselle başlayan oyunlar kötü olmaz falan. Ay çok tatlı. Şuna bak. Miyazaki çizgi film gibi.
Much as our world changes, it always stays.
Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum diyor.
Our gods do not determine who is right, only who is left. The soldier
Tanrıları galiba bunları terk etmiş.
prays for peace.
Askerler barış için dua ediyorlar.
Which gods exactly are we to pray to?
Peki hangi tanrı bizim duamızı duyuyor? Durumlar hiç iyi değil. Hangisi olmak istiyorsun diyor. Okey. Böyle bir şey beklemiyordum. Tamam. Şeymiş. Tur bazlı bir oyun. Şimdi biz bunlardan biriyiz. İsmim PLAYDAAY her zamanki gibi. Okey. Tamam. Welcome to Faeria. You're friendly. Bu kart oyunu gibi bir şey mi ya? Şunu kapayalım. Tamam. İki tane taş döşedi. Şimdi bizde. Tur sırası bizde. Buraya kule kurabilirsin diyor. Mesela bir tane ben buraya, bir tane de ileri mi yapmam lazım? Tamam, ben de yaptım. End. Kaç tarafta sıra? Bir tane atlı savaşçı koydu oraya. Okey. Umarım acıya hazırsındır diyor. Sıra bende. Bense bir tane inek koyacağım. Life'ını arttıralım. Bir tane kartım var zaten.
Tamam, koydum ben de. Sıra onda. Bakalım benim ineğimi yiyecek mi atlı askeri? Onun ise iki tane yer açıp atak yapıp benim ineğimi dövdü. Aa, o öldü. Bir tane cadı gibi bir şey koydu. Ne bu? Banditmiş. Bana da bir tane bandit geldi. Ben de banditimi şuraya koyarım. Koyamıyor muyum? Koyamıyorum. Koysana kardeşim kartı. Aa, canım arttı. Ha, öldürdüm. Şunu da şuraya koy. Buraya koymamı söylüyor. Bir tane de buraya koymamı söyledi. Ve kartımı da buraya koymamı istedi. Okey. Sıra onlarda. <coughs> Vay, bir tane bandit koydu o da. He, şey geldi bana. Buhar gücüyle çalışan. Bunu atak yap diyor. Şuraya. Ve sonra buraya vur diyor. Oo! Kazandım. Ha! Okey. İki tane kart hediye ettiler bana. Wow. Okey. Bir de biraz daha oynayalım. Bu sefer Balhar'la oynuyorum. Balhar. Biz kötü adamız galiba oyundaki. Gel bakalım. Senin şimdi ağzını bunu bir kırayım. Farmboy'la çelik gücüm elimde. Farmboy. O hemen bir atlı asker çıkardı. Hop koydu. He. Oyun yavaş yavaş ilerliyor. Seninle görüşeceğiz dedi. Ben de bir şöyle. Tamam. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya koydum. Çiftçimi şuraya koyuyorum. Ha, buraya mı koyacağım? Çiftçi çocuk buraya koydum. Bunlar ne işe yapıyor acaba? Tamam. O da şuraya iki tane koydu. Tamam. Onu alabiliyoruz. Okey. Sen de onu al. Güzel. Şimdi buradan iki tane yapıyoruz. 1, 2. Yok. Olmadı. Olmuyor. Güzel. Şu neymiş? Walking Fortress. Oo, çok güzelmiş bunun görüntüsü. Şu kartı şuraya koyuyoruz. Yok. Şunu şuraya koyuyorum. Buraya. Bu da buradan alsın büyüyü. Değil mi? Tamam.
Bana atak yapma diyor. Okey. Vay. Oo, bunların savaşçısı çok güzel gözüküyor. Güzel bir savaşçısı var. Tabii hangisinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Sadece kartların görüntüleri hoşuma gidiyor, o kadar. Oo, yak geldi bir tane. Güzel. Şimdi iki tane şey yapacağız. Şöyle şöyle yapayım. Yakçım sen şuraya gel. Sen gelme. Sen bir dur. Bu tur dur. Oy oy oy. Ha, bir bandit geldi bana. Aa, o hiç hoş olmadı. Bakalım bana hangi kart gelecek? Görünmezlik. Aa, iki tane kart çekti. Bana ne geldi? Falcon. Bir tane damage, ölümcül damage vuruyormuşuz. Şunu vuralım. Ve bunu da şuraya koyalım. Bir dakika. Böyle yaptık. Şu kartımı da şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Güzel. Oradan da bir kart çektik. Şimdi biz kartlarımızı alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Şu kartı hiç oynayamıyoruz. Niye bilmiyorum. He. Şunu kullanmam lazım. Oo, ikinci bir atlı çekti. Atlı üstüne atlı çekiyor abi. Bu adam beni döver atlarıyla. Seni şuraya koyuyorum. Seni de Ulu Kale. Seni nereye koyalım ya? Seni de şöyle bir yere koymak istiyorum ama olmuyor. Şöyle yapalım. Şu, şu. Seni oraya koyamıyorum. Okey. Çiftçi çocuk benim işime yaradı bayağı ya. Vay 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 vay. Bu adam abi ekstra kart çekme hakkı elde etti. Böyle bir şey olamaz. Aa, kartlarını birleştirdi. Onu da şimdi karşıma koyar bu. Ops. Çok kötü oldu bu. Şimdi şöyle bir yak daha ettik. Güzel. Bu yakımızı şuraya koyalım. Artık onu da ben alacağım. Diğerimizi de şuraya koyalım. Güzel. Bununla buraya buna vursak öldürür müyüz ya? Bu kartımızda başka neler yapabiliyoruz? Başka bir şey yapamıyoruz. Sadece vurabiliyoruz. Öldürdük. Yeps. <laughs> Sen şöyle ilerle bakayım. Sen ilerleyemiyorsun. Sen iyileştiremiyor muyuz biz seni? Bitirelim. Aa, benim şey çaldı. Büyük zımbırsını çaldı. Oo, bu hiç iyi olmadı. Vay, bize bir şey geldi. Bir savaşçı geldi bize. Dur bakalım. Savaşçıyı bunun önüne koyalım. Bu savaşçı seni pert eder aslanım. Kafayı gömerim. İkimiz birden ölüyoruz ama ben de sana o kafayı gömerim kardeş. Tamam. Abi nasıl yapalım biliyor musun?
Güzel. Sen burada kal. Sen orada kal. Çiftçi çocuk sen de orada kal. Güzel. Benim elimde hiç kart yok. Bu habire kart basıyor. Oo. Öldü. <laughs> Öldürdüm seni. Zavallı. Bu neymiş? Bir şeyi canlandırabiliyormuşum. Şunu canlandırırım. Woo! O benim mi oldu? Hayır. Aa, yanlış adam yanlış. Bir dakika, ben o benim olacak diye vurdum ben onu. Şimdi kartımız da yok. Kartımız kalmadı. Aa, yenildik. Abi +1 verdim adama ya. Ya adama +1 verdim ya. Adam kartı doldu. Benim hiç kartım yok. Gelmiyor yeni kart. Hadi herife kart puan verdik bayağı ya. Oho, adamın bir sürü düşmanımız oldu yani bir sürü. Bu beni döver abi. O zaman hızla hücuma geçmem lazım. Bu ne? Hızlı bir atak şuna. Onu indirdik. Şöyle gel. Sen de şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Çok güzel. Taarruza geçtik abi. O savunmada biz taarruzda şimdi. Ups. Güzel. İneyim. Kendini savun ineyim. Uh-oh, bu hiç iyi olmadı. Bu ne şimdi? He, adamın birine bir can falan veriyormuşuz. Şuna verelim. Şuna. Olmuyor mu? Ups. Güzel. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Kart. Sen şuna ver. Ups. Şimdi oldu bak. Bu güzel oldu. Ben çok yayıldım, onun için böyle geri düştüm. Bu kadar yayılmamam gerekiyormuş. Şu an onu öğrenmiş olduk. Allah, adam bana dörder beşer gömüyor abi. Oo, iyice dibime yanaştı. Heh, şunu hemen şuraya yapmam lazım. Hadi. Güzel. Sen iyi geldin bana sen. Sen güzel geldin. Sen de şöyle gel. Güzel. Hadi bakalım kim kime şimdi dayıyor. Hadi bakayım. Ben seni öldürdüm ki oğlum. Oo, çok fena vuruyor. Şuraya çekecek o bak. Hah, önüne çekti. Çok iyi oldu. Şimdi biz onu şuraya yaparız. Bak bu buraya gelir. Bu buna vurur. Çok güzel. Bu da buna vurur. Ha ya öyle yok ederiz. Biz öyle adamı yok ederiz işte. Öyle patates ederiz. 8-12. Bana iyi, iyi, iyi gömdü. Yalan yok şimdi. Hakkını yemeyeyim.
Ya öyle geri geri koşarsın işte. Aa, ineğimi öldürdü. İneğimi öldürdü. Ben bu adamla bunu deviririm. Yürüyen kaleyle bunu deviririm abi ben. Oh, çok güzel. Sen abi şuraya gel. Sen şöyle bir adım at. Sen şuna bir tane koy. Sen de şuna koy bir tane. Bom! Teşekkür ederim. Okey. Yeni kartlarımız oldu. Ne geldi? Stream. Buhar gücüyle çalışan bir elemanımız oldu. Bu neymiş abi? Au, hemen yeni oyuna başladık. Aa, yeter. Yeter. Bu kadar yeter. Evet. Sarınca sarıyor ha bu oyun. Sarınca sarıyor. İlginç. Güzelmiş. Efendim, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kart oyunlarının hastaları var biliyorum. Gathering'ti galiba. Öyle bir oyun vardı. Onun hastası falan olanlar var. Bir kart oyunu olduğunu bilmiyordum. Hem bir kart hem turn bazlı böyle bir display havası olan bir oyun. Keyifli. Oynanır. Tabi biraz şeyleri bilmek lazım. Bu kartların özellikleri ne falan. Aslında altlarında yazıyor da bazılarının. Bazıları da şey biliyor. Hani hangi kartın hangi bilmem ne özelliği bilmem ne falan. Bunların kuralları var. O kuralları bilmek lazım. Bildiğinizde tabii daha eğlenceli oluyordur büyük ihtimal. Ben bu kart olayını biraz şeyde hatırlıyorum. İlk karşılaştığımda Yu-Gi-Oh diye bir çizgi film vardı. Oradan hatırlıyorum. Bir anda kartı çeker şu eliyle çat vurur falan. Eğlenceliydi. Videomu da burada bitiriyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayatınızdan payı eksik etmeyin efendim. Bay bay.